Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok önemli bir konuyu anlatacağım. Hatırlayın en son Osmanlı kuruluş dönemini anlatmıştık. Yükselme dönemiyle devam edecektik ama arada bir konu anlatmak istiyorum size. Bu konumuzun adı Osmanlı Devleti'nde Kültür ve Medeniyet. Hocam neden bu konuyu öne aldın derseniz çok fazla kavram var. Uzun bir konu, detaylı bir konu. Bazı kavramlar yükselmede karşınıza çıkacak, duraklamada. Ondan dolayı kavramların üzerinde duralım. Siz bu kavramları öğrenin diye bu konuyu biraz daha öne aldık. Ee, konu uzun. Bölümlere ayırarak anlatmaya çalışacağım. Bu şekilde teker teker konu konu gideceğiz. Siz de benimle birlikte takip edince hiç sorun olmadan bütün konular yerleşecek. Önce Osmanlı kültür medeniyeti konulara ayırdım dedim. Birinci konumuz devlet yönetimi. Devlet yönetimini anlatarak konuya başlıyorum. Hazırsanız buyurun. Acaba Osmanlı Devleti nasıl yönetiliyordu? Kimler vardı? Divan üyeleri kimlerdi? Yönetim şeklinde nasıl değişiklikler oldu zaman içerisinde? Veraset nedir? Bu kavramların üzerinde teker teker durmak istiyorum. Önce şu cümleyle bir başlayayım. Diyor ki Osmanlı Devleti mutlakiyetle yönetilen bir teokrasi devletidir. Öğrenci bir şaşırıyor. Ne demek bu? İki tane farklı kavram var. Birisi mutlakiyet, birisi teokrasi. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'nde tek kişi hakim olduğu bir yönetim anlayışı var. Devlet kuruldu. bin iki yüz doksan dokuzdan bin beş yüz on yediye kadar monarşiyle yönetildi. Monarşi nedir? Tek kişinin egemen olduğu yönetim şeklidir. Mutlak monarşi dediğimde tek bir kişi egemendir. Meşruti monarşi dediğimde e, padişahın yanında yönetime bir de meclis ne yapmıştır arkadaşlar? Ortak olmuştur. Kültür medeniyetin sonlarında bu yönetimle ilgili kavramları da ben size tekrar anlatacağım. Şimdi bakalım bin iki yüz doksan dokuzdan bin beş yüz on yediye kadar monarşi dedim. Tek kişi egemen, egemenliği. Daha sonra bin beş yüz on yedide teokratik yönetim anlayışına geçilmiş. Teokrasi nedir diyelim? Devletin dini kurallara göre yönetilmesi. Ha, bin beş yüz on yedide ne olacak bizde arkadaşlar? Osmanlı'da halifelik Osmanlı'ya geçecek. Böylelikle yönetim anlayışında teokrasinin de var olduğunu görüyoruz. Daha sonra ileride dağılmada anlatacağım. bin sekiz yüz yetmiş altıda ilk defa birinci meşrutiyetle tanışacağız. Padişahın yanında yönetime bir de kim ortak olacak? Meclis. bin dokuz yüz sekizde ise ikinci meşrutiyetle yolumuza devam edeceğiz. Bunların serüveni bu şekilde. Ama genel olarak Osmanlı Devleti'nde mutlakiyet hakimdi diyoruz. Monarşiyle yönetildi diyoruz. Tek kişi egemenliği vardır. Gelelim şu kavrama. Biz bu kavramı daha öncelerde de anlatıyoruz aslında. Veraset sistemi Türklerin yabancı olmadığı bir kavram. Öncelikle veraset nedir?
Ondan bir bahsedelim. Arkadaşlar ülke yönetiminin nedir? Kuşaktan kuşağa aktarılması, bir sülalenin, bir yöne-, ailenin yönetimi devralması, bu şekilde kuşaktan kuşağa o yönetimi kullanma hakkının olması. Hemen aklımıza kim gelecek? Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti yıllarca verasetle yönetilmiştir. Şimdi veraseti şöyle bir düşünelim. Neymiş? Babadan oğula geçmesi, bir sülalenin kuşaktan kuşağa yönetimi devralması. Artıları da var, eksileri de var. En önemlisi arkadaşlar taht kavgası olabilir. Taht kavgasının olduğu yerde merkezi otorite bozulabilir. Ee, Osmanlı Devleti akıllı bir devlet. Hemen ne yapmış? Verasette değişiklikler yapmış. Her padişah yeniden bir değişiklik getirmiş. Az sonra anlatacağım, tahtada yazıyor. Bu değişikliklerin amacı merkezi otoriteyi güçlü kılmaktır. Sen ne zannediyorsun, bu devlet nasıl yaşadı altı yüz yıl? İleride anlatacağım. Diğer Türk devletten ayrılan yönleri var. Bunlardan birincisi de işte burada. Veraset her Türk devletinde vardı. Devletler kuruldu, güçlendi, yıkıldı. Ancak Osmanlı yıkılmadı. Neden? Belli bir döneme kadar yıkılmadı. İşte yapmış olduğu değişiklikler, diğer Türk devletlerinden ayrılan yönleri var. Bunlardan birisi verasette değişiklikler yapmış. Bak şimdi tahtaya. Bu isimleri bilmek zorundasın. Bu değişiklikleri teker teker öğreneceksin. Birincisi ne? Osman ve Orhan Beyler zamanında ülke, yani Osmanlı ülkesi ne diyor arkadaşlar? Osmanlı ailesinin ortak malıdır diyor. Ha, herkes yönetimde bu sülaleden, bu kan bağından gelen her kişi yönetime hakim olabilir mi? Olabilir. Amca çocukları, dayı çocukları, hala çocukları hepsi yönetime ne yapabilir? Ortak olabilir. Gelelim birinci Murat'a. Birinci Murat diyor ki durun durun, öyle değil. Hemen bir değişiklik getiriyor. Ne diyor efendim? Ülke padişahın ve oğullarının malıdır. Ha, biraz daha özelleşti mi? Evet. Ne yaptı? Amca çocukları, diğer akrabalar teker teker elendi. Padişahın ve oğullarının malıdır diyor. Az önce de söyledim. Amaç ne? Merkezi otoriteyi korumak. Kim yaptı bunu? Birinci Murat. Gelelim ikinci Mehmet'e. Yani Fatih Sultan Mehmet. O ne dedi? Dedi ki arkadaşlar, ülke padişahındır. Ülke padişahındır, kardeş katli caizdir. Devletin bekası için kardeşini öldürebilirsin dedi. Amaç ne?
Merkezi otoriteyi yine çok güçlü tutmak, tek bir kişinin hakim olduğu bir yönetim anlayışını getirmek. Bunu kim yapmış efendim? Yükselme döneminde anlatacağım. Fatih Sultan Mehmet. Bak tahtaya, birinci Ahmet çok farklı bir yönetim anlayışı getirmiş verasete. Ne demiş? Ekber ve erşet sistemi demiş. Bunda nedir efendim kural? Padişahın oğullarının yaşça en büyük olanın başa gelmesi. Ekber ve erşet sisteminin özünde bu var. Altı tane oğlum var. Yaşça en büyük olanı benden sonra yerime geçecektir diyerek noktayı koymuştur. Ha, bununla birlikte ileride anlatacağız. Bir de yönetimde kafes usulü getirilmiştir. Eskiden şurada bahsedeceğim, şehzadeler sancağa götürülürdü. Ondan vazgeçilecek, kafeste yani saray içinde eğitim görmeye başlayacak. Beraberinde bazı sıkıntılar da doğacak. Sen bunu biliyorsun. Veraseti anlattık cepte. Verasetteki değişiklikleri de bilmek zorundasın dedim. Onlar da tahtada yerini aldı. Gelelim şunlara. Osmanlı'da genellikle padişah diyoruz ama e, hükümdarlar başka ünvanlar da kullanmıştır. Bazen testlerde karşınıza çıkabilir bunlar. Han, Hakan, bunları Orta Asya'da da anlatacağım. Emir, Rum, padişah, sultan, bey gibi ünvanları kullanmışlardır. En çok kullanılan, bizim de en çok aşina olduğumuz ünvan padişah ünvanıdır diye aklında bulunsun. Gelelim şuraya. Padişahın görevleri nelerdir? Hükümdarın görevleri nelerdir? En önemlisi tabii ki ülkeyi adaletli bir şekilde yönetir. Aynı zamanda ne yapar arkadaşlar? Ordunun başında sefere çıkar. İleride anlatacağım. Eskiden Osmanlı padişahları mutlaka ordunun başında sefere çıkardı. Daha sonra bu gelenek terk edildi. Aynı zamanda yazılı emirler çıkarır. Herkesin uymak zorunda olduğu. Savaşa, barışa karar verir. Aynı zamanda ne yapar dedik? Ülkeyi yönetir. Bunlar belli başlı e, hükümdarın yapmak zorunda olduğu görevleri. Tamam. Bunu da şöyle bir bilelim. Geldik şehzadelere. Osmanlı'da padişahlık ne kadar önemliyse şehzadeler de o kadar önemlidir. Neden? Çünkü padişah öldükten sonra veraset gereği yerine kim geçecektir? Şehzadedir. Şehzade çok deneyimli, çok bilgili, çok kültürlü olmalıdır. Her türlü donanıma sahip olmalıdır. Bundan dolayı eğer padişahın erkek çocuğuysan, eğer şehzadeysen, eğer babanın yerine geçeceksen sen eğitim alıp al, almaya başlarsın. İlk önce yedi yaşında saray içinde eğitim verilir bu çocuğa. on iki yaşına geldiğinde ise yanlarına lala adı verilen bir hocayla sancaklara gönderilir ve eğitim alır. Lala kimdir hocam? Selçuklu'daki adı Atabey'di. Osmanlı'daki adı Lala'dır. Bir hocadır arkadaşlar, eğitmendir. Şehzadenin eğitim almasıyla sorumludur. Ona öğretir her şeyi. Şehzadeler her türlü ilimle, irfanla donatılarak büyütülür. Neden bu kadar erken yaşta başlatılıyor? Çünkü her an babası ölebilir. Her an devletin başına geçebilir. Düşünebiliyor musunuz arkadaşlar? Kocaman bir Osmanlı Devleti on üç yaşında, yirmi yaşında çocuklara emanet edilmiş. Bundan dolayı bu çocuklar mükemmel bir eğitime tabi tutulmuşlardır. Bunlar sancaklara gönderilmiştir. Sancağa çıkma az önce de söyledim. Belli illere gönderilir. Bu şekilde hem eğitim alırlar hem halkla iç içe olurlar. Bazı önemli şehzade şehirlerimiz vardır, sancaklarımız vardır. Hepinizin bildiği Trabzon, Amasya, Manisa, Çorum, Çankırı, Kütahya bunlardan bazılarıdır. Buralarda gider eğitime tabi tutulurlar. Tamam. Bu da bu şekilde. Lala'yı unutma, testlerde yine karşına çıkabilir. Gelelim başkentlere. Osmanlı'ya başkentlik yapmış illere de biz göz atalım. Genellikle öğrencilerimizin bildiği başkentler, sayın dediğimde öğrenci bana üç başkenti sayıyor. Bursa hocam diyor, Edirne hocam diyor, İstanbul diyor. Doğru mudur? Doğru. Ancak başlarda da merkezlik yapmış bazı bölgeler, şehirler var. Onları da bil. Karacahisar gibi, Bilecik gibi, ardından İznik, Bursa, Edirne ve en önemlisi tabii ki İstanbul. İstanbul yükselme döneminden sonra başkentlik yapmıştır. Osmanlı yükselme döneminden itibaren ne yaptı? İstanbul payitaht şehridir. Özellikle Fatih Sultan Mehmet zamanında buraya Topkapı Sarayı yapılmıştır ve Topkapı Sarayı en uzun süre Osmanlı'ya saraylık yapmıştır. Başka saraylar yok mu hocam? Tabii ki var. İlk sarayımız Bursa'da İznik, Bursa'da yapılmış Bey Sarayı'dır. Aynı zamanda daha sonra Dolmabahçe Sarayı, Yıldız Sarayı, bunları da yine ileride size anlatacağım. Biz gelelim Topkapı Sarayı'na, oradan bahsedelim. İstanbul'a gitmiş olanınız varsa mutlaka Topkapı Sarayı'nı ziyaret etmiştir diye düşünüyorum. Muhteşem bir yapıt, muhteşem bir eser. Özellikle arkadaşlar tarihi seven, tarihle ilgilenen arkadaşlarımın mutlaka gitmesini tavsiye ederim. Orada bir Osmanlı Devleti yaşamış. Yüzyıllar boyunca süren bir devletin nedir arkadaşlar? En önemli sarayıdır. Gelelim bakalım bu saray hangi bölümlerden oluşur? Üç tane bölüm anlatacağım. Birun, Enderun ve harem. Bakalım şimdi. Birun arkadaşlar dış saraydır. Özellikle padişahın devlet işlerini yürüttüğü kısımdır. Elçileri burada kabul eder. Devlet memurları yine buradadır. Burada görüşmeler yapılır. Adı üzerinde dış saray dedim ya. Aynı zamanda divan toplantılarında yapıldığı yer neresiymiş? Birun. Gelelim Enderun'a. Enderun kelime manası da arkadaşlar iç saraydır. Burası nedir hocam? Şunu unutma. Enderun bir saray okuludur. Kimler yetiştirilir hocam? Az sonra anlatacağım. Devlet memurlarını yetiştiren bir saray okuludur. Devşirmeler alınır, buraya teslim edilir ve burada ne yapılır arkadaşlar? Devlet memuru yetişir. Vezirler, sadrazamlar, aklınıza gelecek bütün önemli devlet memurları Enderun'da eğitim alır. Kimin zamanında kurulmuştur? İkinci Murat zamanında kurulmuştur. Enderun'un bir okul olduğunu unutma. Gelelim hareme. Haremin kelime manası ise arkadaşlar yasak anlamına gelir. Burası da padişahın özel hayatının geçtiği yerdir. Daha çok padişah eşlerinin, çocuklarının, cariyelerin bulunduğu yerdir. Harem arkadaşlar yine az sonra bahsedeceğim. Devşirme usulü getirilen kız çocukları da haremde eğitime tutulur. Ha, o zaman Enderun da bir okuldu, harem de bir okuldur. Enderun bir saray mektebidir, memur yetiştirir. Haremde ise kız çocukları eğitim alır. Tamam. Öyle harem deyince aklına saçma sapan şeyler gelmesin. Harem yükselme döneminde nedir dedim? Bir okuldur arkadaşlar. Özellikle kız çocukların eğitim aldığı bir okul olduğunu unutma. Şimdi burada bir parantez açıyorum. Önemli bir kavram anlatıyorum. Kavram devşirme sistemi. Nedir? Yeri gelmişken biraz bahsedelim. Yükselmede, duraklamada çok fazla ne yapacağım? Kelime olarak size bahsedeceğim. Devşirme nedir? İşin özünü şöyle bir anlatayım. Arkadaşlar Osmanlı Devleti belirli dönemlerde gayrimüslim ailelere gider. Onlardan erkek çocuklarını ister. Eğer tabii her çocuğu almaz. Belli kriterleri vardır. Özellikle yaş kriteri vardır. sıfır ile on sekiz yaş arasında olacak. Bir ailenin tek bir erkek çocuğu olmayacak. Yahudiler daha çok devşirilmemiştir zaten. Kapıyı çalar, der ki benim çocuğunu bana verir misin? Bu çocuğu ister. Niye alır hocam bu çocuğu? Bu çocuğu alır, eğitime tabi tutacaktır. E, aile bunu vermek istiyorsa çocuk alınır.
Alınırken tabii ki seçilerek alınır. Ne, nasıl seçilir hocam? Özellikle eli yüzü düzgün olacaktır. Yüzünde bir yara izi olmayacak, bir bel olmayacak, sakat olmayacak, düz taban olmayacak. Bir sürü özelliklere teker teker bakılır. Neden bakılıyor hocam? Kolay mı? Özellikle padişaha hizmet edecek önemli devlet memurlarını yetiştireceğim ben o çocuklardan. Bu devşirme çocuklar alınır. Daha sonra Anadolu'da bazı şehirlere gönderilir ve Türk ailelerin yanında örf adetiyle yetiştirilmesi sağlanır. Erkek çocuklar tabii ki sünnet edilir, Müslüman olur bu çocuklar ve böylelikle Osmanlı kültür medeniyetiyle yetişir. Belli bir yaşa geldikten sonra Osmanlı o çocukları ailelerin yanından alır. Bunların yeteneklerine bir bakar. Acaba bu çocuk hangi alanda yetenekli? Özellikle ilk önce şeye bakar. Askerlik yetenekli, yeteneği var mı? İşte silah kullandırır, bazı askerlikle ilgili şeyleri yaptırır. Eğer yetenekliyse Kapıkulu ordusuna devşirme olarak onu gönderir. Ya da ilim, irfan öğrenecekse, zeki ise, o özelliklere sahipse nereye gönderir? Enderun'a gönderir. Orada mükemmel bir eğitime tabi olan çocuk başarıları çerçevesinde sadrazam, vezir azam dedim ya az önce, vezir, her türlü devlet memuru olabilir. Aynı sistem kızlar için de geçerli. Yine gayrimüslim ailelerin evlerine gidilir. Kız çocukları yaş aralığı işte az önce dediğim gibi eli, yüzü, özellikleri bakılarak alınır. Bu sefer de nereye getirilir? Hareme getirilir. Haremde ona eğitim, öğretim verilir. İşte bunlar hem padişaha eş olabilir, bir şehzadenin annesi olacaktır. Belki önemli bir devlet memuruna eş olacaktır. Çok önemlidir. Bundan dolayı ona sıkı bir eğitim verilir. Zaten padişahın annesi de oradadır. Onun nezaretinde bir eğitime tabi tutulur. Bu şekilde buradan mezun olur. Tamam. Bunun özü de bu. Devşirmeyi de bu şekilde aklında tutarsan işine yarar. Burayı burada bitiriyorum. Nerede kaldım ben şimdi? Divanda kaldım. Diğer derste divan nedir? Divan üyeleri kimlerdir? Divan üyelerinin görevleri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.